Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha beraberiz. Şöyle yerleri göstereyim. Belli oluyor mu bilmiyorum da çamur. Birkaç gündür yağmur yağıyor. Bugün biraz hava iyi. Şimdi kapağını kapattım. Ee, biraz sonra da görürsünüz zaten, yani videonun sonuna doğru yapıldığı zaman. Bugünkü e, anlatmak istediğim şeylerden biri de e, ekonomik mama diyeyim bunlar için. Şimdi bunun içinde ne vardı? Ee, biraz önce gösterdiğim kazanda yine kaynatıyorum. Ee, yemeklik tavuk diye e, kasaplarda satılıyor. Birazcık daha ekonomik bir ürün. Yani ben bunları e, hem siz de görün diye ben normal mamasını falan da ayrıyetten veriyorum. Kemiğini veriyorum. Yaş mamasını veriyorum. Ama ayrıyetten hem anlatım açısından hem de bunların da hep aynı tarz yiyip de sıkılmamaları açısından yaptığım şeyleri de anlatmak için bunu da yapıyorum. Yani anlatıyorum. Şaşırdım. Onu ne yapacağız? Şimdi yemeklik tavuğu e, gördüğünüz gibi odunla kaynıyor. İçerisine az da e, kasaptan bunu alırken de isteyebilirsiniz de rica edebilirsiniz. Ücretsiz kasaplar kemik de verir. Onu da atıyorsunuz. Güzelce o kaynıyor. İyi bir güzel suyu oluyor. O yemeklik tavuk dediğim normal, yani çorbalık falan da yapılıyor. Yani e, etli bir şey, öyle söyleyeyim. Onu kaynatacağız güzelce. Onun suyuna yine makarna vereceğiz. Bunlara da hem bir değişiklik olacak hem de severek de yiyorlar. Daha yeni yaktım, kaynamaz hemen. O biraz kaynayacak. Ondan sonra onlara onun suyuyla makarnayı yapacağım. Onlara vereceğim. Onun haricinde bunlara iç dış parazitlerini girdim. Yeni. Köpek besleyen arkadaşlar bilir. Beslemeyen, besleyecek olan arkadaşlar da e, bilgilendirmiş olalım. İç dış parazitlerini kesinlikle aksatmayalım. İç parazit ne? Ee, yani sadece ben kuru mama veriyorum, ben et vermiyorum ki bir şey olmaz falan demeyeceğiniz, iç parazitini vereceğiz. Ama et, kemik tarzı Fazla veriyorsanız, yani normalde üç ayda dört ayda bir giriyorsanız öbür türlü de iki ayda kırk beş günde girmeniz gerekiyor. İç parazit dediğimiz şey bu. Zaten dışkıdan atıyor bunu varsa. Bu da zaten ee, bir gün verilir. Ertesi gün bir doz daha girilir. Bunu veterinerden e, ilacına göre sorup alırsınız. Sonraki ikinciye girdiğiniz, ertesi gün girdiğiniz birincisi düşürür kurtları, tenyayı, o tarz şeyleri. İkincisi de bunlar eğer içerisine e, yumurta bıraktıysa onu da yumurtayla beraber temizler. Dış parazit de özellikle yaz aylarında sivrisinek, kene, bu tip asalaklardan köpeğinizi korur. Dış paraziti tasma altına damla şeklinde yaparsınız. Hareketlendi. Biraz önce bunları da taraklarıyla iyice temizledim de bayağı çamura yatmış. Tam geçmedi. Ondan da bahsedeyim. Bu e, özellikle mevsim değiş değişikliklerinde sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa geçerken bunlar tüy değişimine girer. Tüy değiştirir. Bunları kendileri atar ama rahatlamaları için eğer ki siz de yardımcı olursanız bu taraklar var. Onlarla zaten şimdi böyle hiçbir şey yok gibi durur ama bak mesela bunlar çıkıyor. Bunları tarakla daha hızlı temizleyip bir an önce atmasına yardımcı olabilirsiniz. Magnum kuzum. Bu Magnum hanım acayip atarlı bir köpek. Yine bir şey gördüler. Yine bir şey gördüler. Biraz önce dışarıda köpek gördü. Kendi tellere ağzını sokacak neredeyse. Bak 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 bak, yine başladı. Yine başladı yine yine. Magnum ateşte barutun kızı. Kendime ayırdığım kişi.
Çok sert bir yavru. Tamam kızım, tamam oğlum, tamam, sakin. Bunlar oyun oynuyor. Yani bu ateş onu ısırsa beş dakikada kemiklerini kırar. Ben konuşuyorum ama onlar da benden çok ses çıkarıyor. Oyun oynuyorlar bunlar. Ateş, tamam. Enerjilerini böyle atıyorlar bunlar. Yavaş. Vallahi beni devirecek. Hayır. Şşş. Fazla da ileri gitmesine müsaade etmiyor yani. Bunların şakası bizim canımız. Tamam bırak. Ateş bırak. Ateş bırak. Tamam. Ateş. Şşş. Tamam. Tamam kızım. Kaçmıyor onlar bak. Canını yaksa kaçar. Ben ateşi tutuyorum. Biraz ortam yumuşasın diye bak. Bak. Bak ateş kaçmıyor. Şey, Magnum kaçmıyor. Hatta geliyor. Başımı döndürdü ha. Şöyle. Sırtımı duvara dayayayım. Pasaklı. Git. Su içer içmez yanına gelip ağızlarını gözlerini de sana sürmeleri var. Yavru sahiplenirken de Rottweiler'la ilgili çektiğim için onunla ilgili konuşayım. Şimdi ee, Magnum kardeşleri hepsi ayrı ayrı huya, şekle sahipti. Sadece şekilci olmayan, yani özellikle mesela soruyorsunuz bu şöyle yapar mı, böyle yapar mı, sert mi, şuna saldırır mı, bunu saldırır mı? Bir sürü soru soruyorsunuz mesela. Şimdi şöyle anlatayım. Ee, diğer bunlar, e, Magnum'un kardeşlerini yine sahiplendiğim kişilerle de görüştüklerim var. Ee, az buçuk yavru ufakken, yani kırk gün, kırk beş günlük, elli iken daha sahiplenmediğinizde köpeklerin yavruyken nasıl bir mizaca, nasıl bir huya sahip oldukları az buçuk belli oluyor. Sert mi, korkak mı, ondan sonra komutlara uyuyor mu? Yani bunlar az buçuk belli oluyor.
Ondan sonraki de eğitimle şekillenebiliyor. Tabi üst seviyede eğitime falan gönderirseniz bunları aşıyorlar. Benim söylediğim tam olarak böyle köpek eğitimi bilmeyen bir nevi benim gibi yani ben de profesyonel bir köpek eğitmeni değilim. Daha doğrusu ben eğitmen değilim. Kendime göre belirlediğim kuralları köpekleri o kalıba sokmaya çalışan biriyim. Öyle anlatayım. Şimdi videoyu burada bırakalım. Durdurayım. Daha sonra bu kaynayıp da makarna yaptıktan sonra onun da görüntüsünü size çekerim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Evet. Yemeğimiz pişti. Şöyle biraz daha yakından çekeyim. Gördüğünüz gibi tavuklar, kemikler. Şöyle bir şunları da göstereyim. Hayır, git yanarsın. Bunlar sıcak, şu anda yaklaşılmaz. Şöyle bir değnekle göstereyim, şöyle hafif karıştırayım. Şunlar dediğim tavuklar. Yani bu dediğim tavuk çok maliyetli bir şey değil arkadaşlar. sekiz liraya falan paketini veriyorlar. Bir paketle bak böyle üç tane köpek doyacak. iki tane de makarna. Ondan sonra bak şunlar kemikler dediklerim. Bunlar da hem aroma katar hem bak ilikli. Şöyle. Bunlar da kuzu kemiği. Bunlar da çok ilik olmaz da. Ya. Bunlar da böyle bekliyor. Bak nasıl bekliyorlar. Anneli kızlı. Koca oğlan da orada. Şimdi bunu ocaktan alacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra bunları böleceğiz. Başka bir videoda daha buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.